Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki Temmuz iki bin yirmi üç günlerden pazar, bayram bitti. Kurban bayramımızı bitirdik. Fındık bahçemize geldik. Şu an fındık bahçemizde filiz alma, ışkın alma işlemi yapıyoruz. Ee, Şakir abi de e, ufak kesim motoruyla fındık filizi aldığımız ocaklarımızın, ağaçlarımızın dibindeki kökleri, eski kurumuş kökleri temizliyor. Şöyle bir alınmış bir ocağı göstereyim. Sonra Şakir abiyle de azıcık bu konu hakkında bilgi alalım bakalım. Şu şekil şöyle bir ocağımızı geniş açıdan da biraz göstereyim. iki, dört, altı dalımız var bu ocağımızda. Şimdi daha önceden kesilmiş dallarımızı şu şekil, kalan kökleri şu şekil temizliyoruz. Aslında kesim yapılırken böyle kökten, e, dipten temizlenmesi lazım ama o aşamada biraz hızlı ilerlemek gerektiği için tam dipten alınmıyor. Biz de zaman buldukça, fırsat buldukça bu şekilde temizlik yapmaya çalışıyoruz. Şakir abi kolay gelsin.
Eyvallah, selam, sağ ol.
Bak şurada da bir keselim abi. Şöyle keserken bir gösterelim.
Keselim.
Şimdi Şakir abiye e, bu görevi verdim. Ben yavaş yavaş e, yapabilirsen yap dedik.
Evet.
Motoru da getirdik bugün. Aslında adetimiz değildi. Normalde filiz alırken, ışkın alırken e, kesim motorunu getirmiyorduk. Ancak iki senedir söylüyoruz bu işleri yapalım diye, kökleri temizleyelim diye. Geçen sene biraz başlamıştık filiz alınırken ama e, haliyle ben filiz taşıyorum. İşçilere yardım ediyorum. Şakir abi de su getiriyor, bir şeyler yapıyor derken çok yapamıyorduk.
Evet.
Şimdi bugün yine yanımızda getirdik motoru. Şakir abi başladı bakalım.
Biraz ağzı kör şeyin, testerenin ama zaten çoğu da çürümüş yani bunların.
Evet, biraz zor kesiyor. Şimdiden şimdiden evet.
Esasında çürütmeden kesmek lazımdı ama e, çoğu çürümüş, o kolay kesiliyor.
Evet. Normal şartlarda normal şartlarda bunu aslında budama yaparken, yani dal keserken yapmamız gerekiyor ama o zaman da e, iş çok hızlı yürümüyor. Aslında böyle üstten kesip sonradan bunları arkadan gezmek gerekiyor aslında, değil mi Şakir abi?
Evet, şimdi niye bunları kesiyoruz? Şimdi bu bunlar çürüyor. Yani çürüyor. Çürüyünce bu sefer fındığın köküne doğru o çürüme devam ediyor. Bu sefer sağlam dalı çürütüyor yani. Dolayısıyla şimdi bunları böyle e, fazlalık bir şekilde böyle çıkıntılı bırakmamamız lazım. Çıkıntılı bıraktığımız zaman kolay çürüyor. Düz kesersek, böyle toprak hizasında böyle kesersek o zaman e, kolay çürümüyor yani.
Hatta bunun makbul olanı düz kesip bir de ortaya, ocağın ortasına toprak atıp, değil mi Şakir abi?
Aslında en güzeli o. Tabii en güzeli o.
Yani en büyük bizim e, hastalıklar genelde kökten geliyor. Kökten, yani kök hastalıkları kökten kaynaklanıyor.
Evet.
E, o da zaman içerisinde ne oluyor? Dalın kurumasına doğru gidiyor, değil mi Şakir abi?
Bak mesela şimdi şuna gel bak Selam bak.
Şöyle bir döneyim abi, göstereyim şöyle.
Gel bak.
Bak şimdi. Bak şimdi şu bıraktığımız şey bak.
Evet.
Ne olmuş? Bak şimdi çürümüş. Buradan şimdi şu, şunun şunun dibine doğru şimdi gidecek yani. Bak bu da bak bu da şimdi şurası.
Evet. Şöyle bir gösterelim.
Bak bak çürümüş.
Bak mantar bile var.
Şimdi ne oluyor? Şuradan şimdi şeye doğru dalı bu dalı çürütmeye çalışacak yani.
Evet. Şöyle bak, en belirgin özelliği değil mi?
Evet.
Şimdi bu kök ne oluyor? Ee, kök kökü kurutuyor yavaş yavaş, çürütüyor. Zaman içerisinde de dört beş yıl içerisinde de dal ne yapıyor? Kuruyor değil mi?
Evet.
Şimdi alalım bakalım Şakir abi şunu.
Aşırı sivrisinek var ha.
Evet, durulmuyor bugün ya. Çok acayip bir durum var. Normalde on beş gün önce bu işlere başlayacaktık, filiz alma işlemine, ama yağışlı gitmesinden dolayı havaların bir yirmi gün geriden gidiyoruz. Genel olarak herkes geriden gidiyor.
Bak. Bu arada yetkililere seslenelim buradan. Bak, yevmiye fiyatları iki buçuk kat artmış geçen seneye göre. Ona göre fındık fiyatını da iki buçuk kat bekliyoruz yani.
Evet. Geçen yıl ne kadar vermiştik abi?
Hangisine?
iki bin yirmi iki filiz alma işçiye ne kadar vermişiz?
iki yüz lira vermişiz.
Bugün ne ödeyeceğiz abi?
beş yüz.
beş yüz lira. Buradan da duyurulur. iki bin yirmi üç bizim Düzce Çilimli, şu an Yukarı Karaköy'de, Adaköy'den alıyoruz işçimizi. beş yüz T L ödeyeceğiz kişi başı.
altı yüze falan yapanlar varmış da işte beş yüze yapacağız dediler.
Evet. Evet. Şöyle bir keselim abi. Evet, bu şekil temizliğimizi yapıyoruz. Şakir abi.
Efendim.
Bir de bu kök temizliğinin şöyle bir avantajı olur abi.
Fındık toplarken de tertemiz olur. O bazı kökler sivri sivri kalıyor.
Şimdi bak, fındık toplarken temiz olur.
Bak mesela şurada hemen bir tanesini göstereyim abi. Evet şu mesela bak şu.
Şimdi bak, fındık toplarken temiz olur.
Bu ele de batıyor biliyor musun?
Ondan sonra mesela seneye filiz alırken, bunu filiz alırken eline çarpar.
Evet. Evet.
Ondan sonra mesela fındık, fın, şeyi, fındık e, tırmıklayacaksın mesela, gelir tırmığa takılır.
Evet. Evet. Bu işi hızlandırır.
Geçen geçersin ayağına takılır. Her şeye zarar yani.
Evet. Bu işi hızlandırır. Yani hastalıklar bir tarafa, filiz alma işçiliğini kolaylaştırır değil mi?
Evet.
Fındık toplama işçiliğini kolaylaştırır. Bak bu gibi avantajları da var. Ee, bunu da buradan söylemiş olalım aklımıza geldikçe.
Zaten var ya. Şimdi mesela hangi e, budama yapılırsa yapılsın.
Daha başka e,
Mesela şimdi şunu diyelim budayacaksın ya şimdi mesela şunu.
evet.
Bunu şimdi şuradan kesilmez bu yani.
Evet.
Hani bir santim iki santim bırakılmaz. Ama tırnak diyor.
Evet.
Tırnak bırakılmaz yani.
Evet.
Dipten sıfırdan keseceğim böyle ki kapatsın kendisini yani.
Bir de yaralamadan mümkün olduğunca zedelemeden direkt tek kesimde.
Evet. Evet.
Şimdi bizim kök temizliğiyle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Ee, bu konuda daha çok bilgisi olanlar yorumlar kısmına yazabilirler. Biz de öğrenmiş oluruz. Ee, biz şu an iki bin yirmi, iki Temmuz iki bin yirmi üç itibariyle fındık bahçemizde filiz almaya başladık. Ee, şu an filiz ve ışkın temizliği. Kimisi filiz diyor, kimisi ışkın diyor. Bizim bu bölgede biz filiz diyoruz. Işkın temizliğine devam ediyoruz. Allah nasip kısmet ederse e, filizlerimizi kaldırıp fındık bahçemizi havalandırmayı ve külleme hastalığından da e, korunmayı düşünüyoruz böylelikle.
Şimdi filizin başka faydaları neler? Filiz almanın yani.
Evet.
E, filizi şimdi almasak bu, bu ocağa attığımız gübre, gübreler var. Şimdi bu, bu gübreler fındı, dallara gideceğine filizlere gidiyor.
Evet.
E, kesilecek filize gidiyor yani. Boşu boşuna gitmiş oluyor. Dolayısıyla bir de havalandırması, havalandırma gerekiyor külleme gelmesin diye. Aslında Haziran'ın ortalarında bunu yapmak istiyoruz ama işte çeşitli sebeplerden böyle gecikti. Temmuz başına kaldı yani.
Evet. Evet. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar Şakir abi. Sen de bir şey söylemek ister misin?
Evet. Yok, herkese iyi günler diliyoruz.
Filizle ilgili ayrı bir video çekeriz. Ee, oradan da biraz bahsederiz. Şimdilik hoşça kalın.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Amin.